Vallahi kamera yok be.
Nerede bunun?
Kazığı nerede onun?
Arka kazık çıkmış abi bunun.
Bunda balık var. Aha, çeneye bak, çeneye. Balık mı o?
Ey, aga, evet, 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 evet. Bir tane bak.
Şey, karabatakta şey.
Ne karabatağı be?
Aa, yayın vallahi.
Bak. Aga bak, sana bakıyor, bak, bak.
Vallahi.
Bak. Bak. Bak, sana bakıyor. Sana bakıyor, sana. Gözlerini açtı sana doğru, bak.
Ana, bayağı iyi bir şey bu. Bence bu perde alınacak ha.
Hayır,
Bak, bak nasıl duruyor bak.
Bakayım sen şimdi, dur. İstersen atlayayım suya, çıkarayım onu ya.
Atla bakayım, göreyim, erkeği göreyim hadi. Erkek.
Atlayayım mı suya?
Ha, erkek hadi. Hadi.
Ulan bunu boğulmayalım bir de. <laughs> Canlı canlı gitmeyelim.
Boğulmayalım. Balığı gördü, boğulmayalım.
Boğuluruz, boğuluruz şimdi, boş ver. Dur, ben alırım onu, sen rahat ol.
Hadi bakayım. Hadi.
Manisa Tarzanı gibi geliyor.
O kırdın da oğlum yoksa bu. Oo, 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 iyi o be.
Aga, çok iyi balık.
20 var mı?
Havada.
Havada karada 20 var diyorsun.
Havada, karada.
Dur, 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 çıkarma, çıkarma.